Selam krallar, bugün sizlerle Mining Simulator 2 çekeceğiz. Ben birinci sezon pakını açtım, premium şeyini de açtım, Robux'u tabii ki de. Sizler de isterseniz ikinci bölümde reset bas yaparım, beraber açarız. Şu an petleri tanıtacağım. Neden videosunu çekmedim diye sorarsanız, bu arada bir de uzun zamandır video çekmiyorum çünkü çok yorgunum. Bir de hastayım, sesim kötü gelebilir. Neyse. Geçmiş olsun da bir like'ınızı alırım. Ben bunların hepsini açtım. Şimdi sizlere petleri tanıtayım hemen. Böyle Rebirth'e attım tabii. Şimdi burada Kuyu Anka diye bir tane petimiz var. En güçlü pet. Oyunun ikinci en güçlü peti. Bunun shiny'si var. Böyle güzel bir şey ya. Kuş gibi böyle. Ama Phoenix yazıyor. Dark Phoenix diye. Güzel pet. Gücünü de hemen söyleyeyim size. Niye görünmüyor gücü? Neyse, para katlamasını göremiyoruz. Yani bir de onun şöyle şeyi var. Takılmıyor da ya. Hemen shiny'sini de göstereyim size, nerede? Burada devasa bir pet bu arada, size söyleyeyim. Boyum kadar bir pet ya. Küçücük bir şey de shiny oldu birden. Güzel pet. Efektleri falan güzel, yıldırımlı, mor yıldırımlı bir şey. Hemen aradaki farka bakalım. Baksanıza büyüklüğe ve küçüklüğe. Hala farklı farklı pet olabilir ama ben shiny diye biliyorum. Bu peti ben çok sevdim ve de bayağı güçlü. Acayip güçlü. Hemen çıkartalım, diğer petleri göstereyim size. Burada Hex neydi? Hexarium diye bir şey var. Böyle geometri peti gibi bir şey ya. Güzel bir pet, böyle yuvarlak desen yuvarlak değil, üçgen desen üçgen değil. Kare desen kare değil. Bir tane bir şekilde pet işte. Sonra da onun shiny'si de var, hemen göstereyim. Shiny'si bu arada bayağı güçlü. Burada böyle ancak beyazdan siyaha geçiyor. Farka bakalım. Çok farkı yok zaten. Bildiğiniz aynısı. Birisi kötü taraf gibi, birisi de iyi taraf gibi. Hemen diğer petlere geçelim. Geçelim diğer petlere.
Bu arada hemen geçeyim şöyle. Böyle bir tane pet var. Hayalet ama rengarenk hayalet. De ben de bunun şahanesi var mıydı? Şahanesi. Yoktu galiba, neyse. Zaten nasıl değişir bilmiyorum ki. Değişmez gibi. Bunun şahanesi yok. Çıkarmaya da çalışırım. Bir de şöyle bir tane köpek var. Böyle. Bunun hücü varmış galiba. Öyle biliyorum. Bu da güzel para veriyor. Güzel parayı katlıyor falan. Ve bunun shiny'si var. Shiny'sinden bir tane çıkardım ya. Çok çıkartamadım. Bir tane. O da mor. Aradaki fark renk ancak. Hemen çıkartalım. Sunucuma da bayağı bir boost geldi. Boost geldi. Göstereyim size, buradan bayağı bir boost var. Aç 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 aç. Ömrüm bitti. 13.400 gem veriyordu. Ben 1000 gem harcadım çünkü hemen kapasitem doluyordu. Şuradaki en ucuz çantayı aldım. Kılıç almadım. Çok pahalı kılıçlar. Robux'le alabilirim, bir tane patlayıcı var. Onu alabilirim ama şu an Robux'um bitti. Evet. Bitirdim Robux'u. Hemen en iyi petlerimi takayım. Rebirth attım. Hemen bir saniye tutacağım. Ya da siz sayın. Kaç saniyede oyunu bitireceğim. Oyun en alt katmanına gideceğim. Böyle. 1, 2, 3 başla. Hızlandırma falan yok. Normalim. 2-3 dakikada bitiririm diye düşünüyorum ya. Ben saymıyorum bu arada. Onu diyeyim. Burada mağara falan çıkıyordu bana, hep çıkıyordu. Hiç çıkmadı. Kapasitem de bitmiyor be. İyi kalmışım. Sınırsız çantanın yerine böyle büyük bir tane kapasite yetiyor. Çünkü o zaman hiç kapasiteyi dolduramayacağız. Oyun şeyi kalacak. Gizli hazine mi?
Hadi de kaç şey gelecek bu petlerle? Bakalım. Bu arada 51 milyon 765 bin 263 para verdi. Bu arada Koyanka var ya, oyunun en güçlü peti. Bu oyun o pastaki en ezik petin shiny'sini bile geçemiyor. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten öyle. Ama shiny'si çok güçlü. Hemen şöyle gidelim gidelim gidelim, zaman kaybetmeyelim. Çok zaman kaybettim. Bu arada arada sırada petlerimi maden sanıyorum, kazmaya çalışıyorum. Diyorum o çok güçlü maden buldum. Bakıyorum petimmiş. Hadi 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 kaz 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 kaz. Aa, böyle olursa. Patlayıcı yazım ya. Hemen yok. O da iyi değildir. Hemen dükkana bakayım, bir şeyler var mı alayım. Uzaylı var, alayım mı? Alayım bari. 19 Robux bir şey değil. Ne çıktı? Uzaylı. Gücüne bakacağım hemen. Kesin dandiri düştüm bir şey verdiler. <laughs> Güce bakın. 19 Robux bile etmez ya. 19 Robux bile etmez. Öyle söyleyeyim size. Hadi ben bayağı kazıyorum kazıyorum. Neyse dakika falan tutmayın. Ben bölürüm edisi. Kendimle tutarım. Çünkü 10 saat sürer ya en aşağı gitmem. 1 milyon blok istiyor ya. Orası nereye? Kesin uzaya gideceğiz. Kaç blok kırmışım? 69. Abi. Abi bana burayı aç. Robux'le alınmıyor mu abi? Robux'e keşke alınsa ama alınmıyor. Nedenini bilmiyorum. Ne? Follow. Yapamıyorum. Neyse çok şey girmeyeyim. Bu da bayağı uzun olmasın. İstemiyorum, bir dakikaya bakayım hemen. Elimizdeki şeyi değiştirmek istemiyorum çok. Upgrade'ler hiç yok. Bu 1 milyonluk yerde vardır diye düşünüyorum. Ve bir tane 1 milyonluk yerde etkinlik gibi bir şey var. Bakmak istiyorum orayı. Hemen şöyle size göstereyim ben. Ay ben anladım.
Burada böyle upgrade yeri, şu kale var ya. Roketten de Başada'ya gideceğiz kesin. Şu 4 Temmuz'a özel de bilmiyorsanız 4 Temmuz'da Amerika şeylerin günü. Nasıl söyleyeyim? Onu sonra söylerim. 4 Temmuz'a 4 Temmuz olduğumuz için bir tane etkinlik yapmış. Amerika yumurtası. Onu bu arada Pet Simulator X de yaptı. Onu da gösteririm ben size. Bir tane videosu vardı. Videonun sonuna eklerim. İşte böyle Amerika 3 keti falan yapıyor. Pet Simulator X. 3 milyon like istiyor ya. Hiç Pet Simulator X düşünmemiş ki. 3 milyon like istiyorum ben. Oyun az oynanıyor. Nasıl daha çok oynatabilirim diye düşünmemiş. Direkt 3 milyon like'ı bekliyor. Güncellemeye getirsen 3 milyon like'ı geçeceksin ki. Anlamıyor ki, bilmiyor ki. Aha, onda 3'ler var. 3. Bakın işte. Bunlardan var adamlardan. Nasıl çıkardın kanka? Dur İngilizce bir şey yazayım bakayım İngilizce. Nereye çıktım? Ben yazayım hemen. İngilizcedir. Belki İngilizler ararım. Cevap verecek mi? Yok. Otomatik açıyor burada. <coughs> Bu arada çok hastayım. Like atarsanız çok sevineceğim. Burada gizli bir yer var mıdır? Falan bilmiyorum siz. Aa, bu neymiş? Orada kırmızı bir yer var. Aa, bir şey var orada. Ne o? Aa, bakamıyorum. Şuradan bir şey var böyle, bir şey var orada, siz biliyorsanız hemen yazın. Yazın diyorsam. Bu arada ben yorumları kapattım, istemiyorum yorum falan. Oku, kalpat falan. Şu West Pet'i ne ya? Çok istiyorum bunu ama 5B blok ne?
Aa, talep et bir şey vardı. Hemen alayım. Ne veriyor? Çok bir şey vermiyor. Saat 10 saat. 1K saat mı? 1000 saat mı? Kim 1000 saat kalır ya? 500 saat mı? 250 saat mı? Tövbe tövbe. Bu kadar da şey olmaz yani. Biraz fiyatları düşürseydik abi. Biraz fiyat düşün. Burayı açmak istiyorum ama açamıyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın krallar. Durun. Kapatmayacağım. Videonun sonunda bir şey ekleyecektim. Hemen o videoyu ben size açayım. Geleyim. Videoda görüşürüz. Videoya geldi krallar. İşte video burada. Video tasarımlıyor filan. Burada görüyorsunuz nasıl tasarlandığını. Konuşamadım bir anda. Böyle pet yapıyor işte. Preston bunda bir tane adama şey diyor. Bu peti yapacağız hemen videosunu çek falan diyor. Adamla biraz şeyi var, muhabbetleri falan var. Bayrağı falan yapıyor falan. Bitişi böyle. Pet böyle bu arada. Renklendirmesi falan var daha. Normalde böyle oluyor pet. Bu arada Preston peti getiriyor, söylemişimdir. Amerika'nın umutsuzluk günü mü bir şey günü de. <coughs> Siz araştırırsınız. Ne bileyim, görüyorsunuz işte pet. Bence çok iyi. E işte burada diyor 4 Temmuz'da gelseydi keşke diyordu. Adam 4 Temmuz'da gelseydi güzel olurdu çünkü o bağımsızlık günü müdür, şey günü müdür işte burada. Neyse. Geldim krallar. Bu arada çekilişe katılmayı unutmayın. Benim şu hesabıma gelip ismini görüyorsunuz burada zaten. Garip bir tane ismi var biliyorum ama. Evet. Gelip buradan followlayın lütfen. Ve favoriyi de alın. Sonracıma hemen buradan grubuma katılın. Ananızdan bazı kişilere Robux verebilirim. Unutmayın, fırsatı kaçırmayın. Arkadaşlar bu arada Dominus, bedava Dominus Pet var ya, nasıl alındığını bilmiyorum. Vallahi siz aldınız mı bilmiyorum da neyse. Video çok uzun oldu zaten. Kendinize çok iyi bakın krallar. Bye bye.